Çeşit meze koyuyorlar önüne. Sigara böreği, paçanga böreği. Günün balığı ya da köfte, antrikot artık ne istiyorsan meyve tabağı, bir de içkisi işte. O kişi sayısına göre işte mesela 4 kişi geldiysen diyor ki size 70'lik Efe. Hani menü.
Ama ben baktım kağıda her kişi başı 600 lira yazıyor.
Kişi başı 600 yazıyor da öyle değil işte. Yani orada menü çok.
Kahve aşkına'ya geldik.
Mesela biz Mustafa amcanın yerine
Neydi bunun adı?
Nasıl? Margarita bardağı bardağına kalmış.
Naneli elmalı, naneli elmalı frozen. Buzları içmeye çalışıyorum. <laughs>
Yani sen Instagram'da şey paylaşmışsın. Biz gözükmüyoruz ki marka sadece real.
Saçını da kestirmiş. Ay seni niye koyayım ki?
Hayır tamam da beni niye etiketledin o zaman?
Public bir... Hayır. Yamo'da seni etiketledim. Farkındaysan. Çaprazda yok.
Yani tamam da yani etiketledin de yok mu yavrum, yok mu?
Dönsün taşladı pişmanım seni bekledim.
Neyi daha çok sevdin?
Zaman başladı. Hadi gel benim ol. Benim olmazsan kime giderim? Beni duymazsan kime veririm yüreğimi?
Herkese günaydın. Yani aslında uyanalı oluyor bayağı. Saat şu anda 3. Bugün üniversiteye gideceğim. Hocamla birazcık görüşmem gerekiyor. Zaten her yaz buraya geldiğim için düzenli olarak bağımın olduğu hocalarla en azından görüşüyorum. En azından günümüzdeki Bartın Üniversitesi'nin son halinde size çekmiş olurum diye düşündüm. O şekilde birazdan giyinirim. Hocam saat 4'te gel dedi ama ben bir tık hani böyle erken gitmeyi de düşünüyorum. Hani size video çekerim diye. Yeni binalar yapılmış. Okul hala inşaat halinde mi diye soranlar var. Birkaç bina var sanırım anladığım kadarıyla. Onlar evet inşaat halinde. Çünkü ben üniversiteye başladığımda rektörlük binasının yapıldığını söylediler. Yani en azından o rektörlük binasıydı ve yoldan geçerken baktığımda o bina hala inşaat halindeydi mesela. Yani yeni yeni kuruluyor ve benim hani her zaman dediğim bir şey vardı. Yani benim üniversiteyle ilgili videolarımı izleyenleriniz vardır. Ben hep şunu diyorum, yani bu okul böyle 2025'te işte 2026'da falan böyle çok oturmuş bir okul olacaktır diye bir lafım var. Hatta kendim okurken de şey dedim, burası 10 sene sonra tamam olur diye. Öyle gidince sizinle de bakarız. Görüşürüz. <laughs> Umarım sesim size iyi geliyordur. Çıktım şimdi.
Hafif bir makyaj yaptım çünkü akşam Amasra'ya gidebilme ihtimalimiz varmış. Şu karşıya geçeyim. Şimdi otobüs duraklarının oraya doğru yürüyorum. Öğrenci ne kadar bilmiyorum ama üniversiteye tam gidişi 7 TL. Ben okula başladığımda tam 2 liraydı. Öğrenci 1.25'ti. Artık siz hesap edin 5 yılda her şeyin ne kadar değiştiğini. <laughs> Böyle yeni bina yapılmış ve bize bunun yurt olacağı söylenmişti. Burası mühendislik fakültesi. Burası bizim edebiyat fakültesinin hocalarının olduğu bina. Şu arkaya yapılacak olan binanın rektörlük olduğu söylenmişti. Şurası yemekhanemiz. Besyo falan hepsi arkada, aşağıda. Selam. Bugün günlerden pazar. Bu vlogu bugün tamamlayayım diye düşünüyorum. Çünkü uzun olmasını istemiyorum videoların. En son okula gitmiştim. Hocamı görmeye. Aslında okulda pek bir değişiklik yok baktığınızda. Çünkü binalar yapılmış ama hani daha içerisinde bir aktif halde bir şey yok sanırım anladığım kadarıyla. Şimdi benim ablam bugün döndü.
Biz de annemle çarşamba günü döneceğiz. Ablam evi bir toparlayayım ben dedi. Ardından da şu anda çarşıya yaklaştım ve çok beklediğim yani Ece diye arkadaşım var biliyorsunuzdur. Onunla Melisa Kesmez adında bir yazarı çok beğendik. Onun Nohut Oda kitabını Ece okumuştu. Bana önerdi. Ben de okuyup çok beğendim. Ardından da ben farklı bir kitabını okudum. Sonrasında da yeni çıkarmış olduğu bir kitap daha varmış. Adını şu an tam hatırlamıyorum ama zaten kitapları alınca evde gösteririm. Sonrasında Ece Önemsiz Bir Kadın diye bir tiyatro kitabı bana önerdi ve çok beğenerek, bayılarak falan okudum. Belki yanına bir de ufak bir tiyatro kitabı ekleyebilirim. Öyle, onları da eve gidince size gösteririm ya da yoldayken <laughs> anlatırım hangilerini aldığımı. Öyle. Sizlerle o zaman görüşürüz tekrardan. Geri gelirsin. <laughs> Evimizin önü Darülaceze gibi. İşte mamalar falan bilmem neler, sular, bebekler. Ama bizimki yok. Kendini sevdiren. Bu da onun anneleri. Eve geldim, banyo falan yaptım. Yani hava aşırı derecede sıcak. Aslında bir ay önce olması gereken havalar şu anda oluyor. Sonrasında yarın yağmurlu gösteriyor. Yani yarın bir yere gitmek istesek böyle gidemeyebiliriz falan. Hani annemle çünkü son günlerde en azından bir kez daha bir denize gidelim falan diye düşünüyorduk. O da olmayacak gibi. Neyse, bir kitap almak için gittim. 3 kitap ile geri döndüm. Zaten 62 liralık, böyle 65 liralık bir bütçeyle gittim hani direkt. Zaten genelde öyle oluyor. Hep kitap için gidiyorum. Böyle elimde 2-3 kitapla beraber dönüyorum. Yolda ufacık size bahsetmiştim. İşte arkadaşımla sevdiğimiz yazar diye böyle Melisa Kesmez. Küçük Yuvarlak Taşlar. Bu onun yeni çıkardığı hikaye kitabı. Sanırım bu diğerlerine göre bir tık daha farklı. Çünkü herhalde 3 kişi var. Nergis'in hikayesi, Elif'in hikayesi, Mehmet'in hikayesi diye böyle. Bunu da beğeneceğimi düşünüyorum. Çünkü Melisa'nın tüm kitaplarını okumayı planlıyorum. Onun dışında <laughs> Şuna bakar mısınız? Evin önü bebek dolu. Tiyatro eseri okumayı çok beğendim. Zaten daha öncesinde de işte Shakespeare'in Size Nasıl Geliyorsa diye bir eserini okumuştum. Onun dışında kendim de küçük, yani her ne kadar tiyatroda oynayamasam da Jeanne d'Arc'ın tiyatrosunu okuduğumda vesaire falan bunlar çok hoşuma gitmişti zaten. Ardından da işte Ece öylesine bir kadın Oscar Wilde'ın onu önermişti. Ben de dedim hani gideyim alayım adam başka hani şey varsa falan. Yazdığı tek tiyatro eseriymiş sanırım Oscar Wilde'ın. O yüzden onu şey yapmadım. Ama tabii ki tiyatro deyince akla ilk gelen isim Shakespeare olduğu için Shakespeare'in bana Cemal, o kitapçı olan arkadaşım. <laughs> İki tane var. Hamlet'i o çok fazla beğenmiş ve bana da Hamlet'le başlamamı söyledi. Bizim okuma zevklerimiz de çok benzediği için zaten onun bana verdiği tüm tavsiyelere ben uyuyorum. O yüzden Hamlet'i aldım. O öylesine bir kadından sonra bu bir tık ona nazaran kalın. Bu 177 sayfa ve fiyatı da 16 TL. Ardından da tekrardan Shakespeare'den bir eser daha alayım dedim. 3 kitaptan oluşan bir tiyatro eseriymiş bu da. Kral 6. Henry'nin ilk cildi. Bu da 12 liraydı. Bunu aldım. Siyasi, işte iktidar, böyle <laughs> aşk falan. Bunlar benim zaten en sevdiğim şeyler. O yüzden Shakespeare'de benim çok seveceğimi düşündü ve beğenirsem de zaten diğer iki cildinde yani Shakespeare tamamlamayı düşünüyorum. Ne olursa olsun okurum zaten, o çok önemli değil. Öyle. Zaten Ece ile de küçük yuvarlak taşları şey yapacağız. Ben şimdi zaten bu Hamlet'le Kral 6. Henry'yi Ece'ye atacağım. Bunları aldım okuyorum diye. Belki onun elinde vardır. Onda daha fazla kitap var. Bakalım öyle. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Ben çarşamba günü dönmüş olacağım Ankara'ya. Burada geçireceğim yaklaşık 2 günüm daha var. Yarın belki annemle çarşıya çıkarız. O 2 günü de vloglamayı düşünüyorum. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz Instagram hesabımı da aşağıda bulabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.